Herkese merhaba, ben Lalilu. Bugün tatlı ve havalı Labubu kızlarımız için iki harika küçük ev yapıyorum. LaLiLu dünyasında 8 eğlenceli kendin yap fikrini izleyin. Bu kutunun içinde ne var? <laughs> Selam, neredeyiz biz? Önce ben gidiyorum. Şimdi sıra bende. Harika. Sıcacık, sevimli küçük bir ev. LaLiLu iki tane ev yapıyor. Bir yarısını alıyorum. Cutie ile başlayalım. Önce ne yapmalıyım? Pembe sahte kürk kullanacağım. İşte pofuduk bir duvar geliyor. Düzgün bir görünüm için fırçalayalım. Şimdi gökkuşağı renginde bir eva kağıdı alıyorum. Ben stick yapıştırıcı kullanıyorum. Ama herhangi bir yapıştırıcı iş görür. İkinci duvara yapıştırıyorum. Kenarını sararak şirin bir köşe yapıyorum. Zemin zamanı. Birleşim yerlerini gizlemek için süpürgelik ekliyorum. Duvarları kelebek tokalarla süslüyorum. Ve daha da şirin olması için birkaç fiyonk. Ne kadar da hoş bir manzara. Fiyonklar asla fazla gelmez. Cutie'nin tasarımı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı?
Cutie yeni odasını görmeye hazır. Çok güzel. Ne kadar aydınlık ve ferah.
Wow.
Bu tüylü duvar tam da bana benziyor. Görünüşe göre yenilemeyi çok sevdi. Beğenmesine çok sevindim. Pembe benim en sevdiğim renk. Sizin en sevdiğiniz renk nedir? Yorumlarda bize yazın. Bu sırada Rocky kendi evine vardı. Hadi buraya rock havası katalım. Bir kağıt yaprağıyla başlayacağız. Bir ızgara çizelim. Cetvel ve marker ikilisini kullanalım. Damalı bir desenle dolduralım. İçine yerleştirelim. Harika bir zemin. Peki ya duvarlar?
Aha.
Bir hediye teslimatı. Ambalaj kağıdı mükemmel olacak. Evi ters çevirelim. Çift taraflı bant kullanalım. Şeritleri birbirine paralel olarak dizelim. Filmi soyalım. Duvar kağıdını düzeltelim. Harika oldu. İkinci duvara geçelim. Plastik bir panele ihtiyacımız var. Bitti. Ama daha fazla havaya ihtiyacı var. Bu çantada ne var? Rock tarzı çıkartmalar. En havalı olanları seçip duvarı süsleyelim.
Bu efsane görünüyor. Katılmıyor musunuz? Yeni odan hakkında ne düşünüyorsun Rocky? Rocky bu işe kesinlikle bayıldı. Şu zemine bak. Ve duvarlara. Bu tam anlamıyla senin tarzın. Rocky heyecandan dans etmeye hazır.
Yay!
Acaba arkadaşın Cutie ne yapıyor? Cutie için uyku zamanı. Ama daha bir yatağı yok. Bunu düzeltme zamanı. Lalilu'nun makyaj çantasında ne var? Buradan bir sürü şeye ihtiyacım olacak. Ayna, palet, fırçalar, favori parfüm ve allık. Bu makyaj çantası mükemmel ve süper stres giderici. Harika bir yatak olacak. Önce iki sünger alalım. Sıcak silikon uygulayalım. Birbirine yapıştıralım. Üzerine bir popit ekleyelim. Neredeyse bitti. Üzerine yumuşak bir battaniye geliyor. Pofuduk yastıklar. Sıcacık küçük bir örtü. Gelmiş geçmiş en rahatlatıcı yatak. Sizinki de bu kadar sevimli oldu mu? Bana bildirin. Cutie'nin odasına yerleştirelim. Labubu kontrol etmek için burada. İnanamıyorum. Bu yatak harika.
Wow.
Hadi uyumadan önce üzerinde zıpla. Ama çok uzun süre değil. Dinlenme zamanı. İşte Cutie'nin en sevdiği peluş oyuncağı.
You.
Ve bir uyku öncesi ikramı. Nefis bir cupcake ve biraz sıcak çikolata. Tatlı rüyalar Cutie. Odasının ne kadar şirin olduğuna bakın. Lalilu'nun çantası. Bakalım içinde ne var? Nemlendirici, yumuşak bigudiler. Işıltılı payetli kumaş. Rocky'nin de takılacak bir yere ihtiyacı var. Küçük bir kavanozun kapağını çıkaralım. Bigudileri açalım. İçindeki dolguyu çıkaralım. Yapıştırıcı sürüp dolguyu kavanozun etrafına saralım. Sıkıca bastıralım. İlk kenar tamam. Diğer tarafa da aynısını yapalım. Kapağı daha önce hazırlamıştım. Bu yatak başlığı olacak. Tabanı parlak kumaşla saralım. Lastik bantlarla sabitleyelim. Uçlarını içeri katlayalım. Temiz bir bitiş için iç kenara yapıştıralım. Yatak başlığını da zaten sarmıştım. İşte bitti. Rocky'nin odasına kuruyorum. Harika görünüyor. Rocky bir deneme sürüşü yapmaya hazır. Zıplamak harika bir yöntem. Ona biraz cips ve kola verelim.
Wow.
İşte bu harika bir şey.
Thank you.
<laughs> <laughs> Rocky'nin en sevdiği atıştırmalıklar. Cutie'yi kontrol etme zamanı. Burada çok eğlenceli eşyalar var. Makyaj fırçalarına ihtiyacım olacak. Ve bu aynaya. Altını kaplayalım. Fırçaların üstlerini çıkaralım. Şimdi 4 tane plastik bacağımız oldu. Yanlara yapıştıralım. Süper sağlam. Makyaj masası bitti. Onu süsleyeceğim. Boncukları seçelim. Aynanın etrafına yapıştıralım. Çok şık. Makyaj malzemelerini ve parfümleri ekleyelim. Krem, saç maskesi, parlak ruj. Tamamdır. Cutie'ye sürpriz yapma zamanı. Artık kendi güzellik köşesi var. Ve rahat küçük bir sandalye. Hadi güzellik seansına başlayalım. Ruj rengi tamamdır. Çok güzel. Biraz da göz farı ekleyelim. Ahududu rengi sana yakışıyor. Kürkünü fırçalıyorum. En sevdiği parfümle bitirelim. Bizim Cutie tam bir afet gibi oldu. Biraz allığına ne dersin? Evet, lütfen. Her yana bir dokunuş. Şimdi kesinlikle göz kamaştırıcı görünüyor. Asi Rocky'mizin bir askılığa ihtiyacı var. Siyah ve pembe fırçalar kullanalım. Bu renk kombinasyonuna bayılıyorum. Kılları çıkaralım. İlk 4 bacak hazır. Beşincisi ise ara çubuk olacak. Bir nokta yapıştırıcı. Fırçaları birleştirelim. İki sağlam destek tamam. Şimdi üst çubuğu aralarına yapıştıralım. Renkli ataçlar alalım. Pembe olanı beğendim. Üçgen şeklinde bükelim. Kancayı eğelim. Harika bir askı. Şık ve çok pratik görünüyor. Rocky'ye gösterme zamanı.
Wow.
Eyvah, tam bir dağınıklık. Hadi her şeyi asalım. Her şey düzenlendi. Rocky'nin ne kadar çok havalı kıyafeti var. LaLiLu, sanırım odada bir yer değişikliği yapmamız gerekiyor.
Yes.
Harika fikir. İşte bitti. Cutie ne yapıyor bakalım? Bunlar benim en sevdiğim parfümler.
Yay!
Olamaz. Bitmiş. Endişelenme. Onu yeniden değerlendireceğiz. Ne yapacağımı biliyorum. O şişeyi harika bir lambaya dönüştürelim. Bir ampule ihtiyacım olacak. Tabanına biraz yapıştırıcı sürelim. Kapağı yapıştıralım. Oluklu bir kağıt alalım. Bir abajur şablonu çizelim.
Kesip çıkaralım. Yanlarına yapıştıralım. Güzel, renkli bir abajur yaptık. Şimdi şönil tel kullanalım. Daire şeklinde yuvarlayalım. Abajurun içine sabitleyelim. Lambanın üzerine yerleştirelim. Yaşasın, çalışıyor. Cutie'nin yatağının yanına yerleştirelim. Bak, bayılacaksın.
Hı hı.
Artık geceleri asla karanlık olmayacak. Odası gittikçe daha da şirinleşiyor.
Mm.
Bir de halı ekleyelim.
You.
Bu şimdiye kadarki en iyi oda. Ne kadar güzel olduğuna bakın. Böyle bir odada yaşamak ister miydiniz? Yorumlarda bize yazın. Cutie Labubu çok mutlu. Rocky için ne yapmalıyım? Bir allık kutusu alalım. Akrilik boya uygulayalım. Beyaz bir astar kat atalım. Kuruyunca kırmızı pigment ekleyelim. Yüzeye yayarak karıştıralım. Masa ayakları zamanı. Eski bir fırça alalım. Cetvelle ölçelim. Birkaç parçaya ayıralım. Bunlar tabanın altına takılacak. Yapıştırıcıyı sürelim. Ayakları açılı bir şekilde yapıştıralım. 1, 2, 3. Bitti. Cesur masamız hazır. Eski bir parfüm kapağı mükemmel bir vazo olur. Hadi pamuklu çubuklar kullanarak çiçekler yapalım. Onları sarıya boyayalım. Birkaç yaprak yapalım. 8 taneye ihtiyacımız olacak. Ortasına yapıştırıcı sürelim ve yaprakları daire şeklinde yapıştıralım. Ne kadar tatlı bir papatya. Sapını renklendirelim. 3 tane sevimli çiçek yaptım. Vazoya giriyorlar. Masa tamamdır. Rocky, ne düşünüyorsun?
Hı.
Çok havalı ve kokusu da harika.
Mm.
Odası şimdi daha da harika oldu. Umarım siz de bizim kadar seversiniz. Cutie'nin evini ziyaret etme zamanı. Odanı çok sevdim. Sana her şeyi göstereceğim.
Let's go.
Yatakta birlikte zıplamak çok eğlenceli. Güzellerimiz için hızlı bir parfüm fıslatması. Bu koku harika. Şimdi Cutie, Rocky'nin evini görmek istiyor. Ve ışıltılı yatak tek kelimeyle harika. İnanılmaz. İki harika oda yaptık. Biri Rocky için cesur ve şık. Diğeri de Cutie için şirin ve tatlı. Hangi oda favoriniz? Yorumlarda bize söyleyin.
Hı.
Ve bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.